Evet, Dünya Kupası elemelerinde rakibimiz Romanya oldu. Biraz bugün Romanya hakkında ve milli takımımız hakkında konuşmak istedim. Ee, onun için mikrofon başına geçtim. Öncelikle Romanya kesinlikle ben iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle çekebileceğimiz en zorlu rakiplerden biriydi. Yani orada Kuzey İrlanda, Kuzey Makedonya dururken bu Romanya ve İsveç'ti benim en çekmek istemeyeceklerim. Ya sizinkiler ne bilmiyorum ama benim en çekmek istemeyeceklerim bunlar da. İsveç zaten haliyle hepiniz bilirsiniz. Böyle zor bir rakip. Alexander Isak, Viktor Gyökeres olsun. Anladınız mı? Zaten kesinlikle yetenekli oyuncuların olduğu zor bir takım. Ama Romanya ise şu yüzden. Şimdi bir kere Kuzey İrlanda ve Makedonya tarzı takımlara karşı takımlara nazaran daha yetenekli, daha üst düzey bir takım olduğu aşikar zaten. Onu demiyorum ama Romanya zaten hatırlayacaksınız ki son Euro iki bin yirmi dörtten sonra, yani Euro iki bin yirmi dörtte çok iyi ve çok keyif veren bir oyun ortaya koydu. Buna tüm dünya şahit oldu o turnuvada. Kesinlikle iyi bir sistem takımı olduklarını düşünüyorum. Ee, orada Stancu vardı. Mükemmel bir performans oy- sergilemişti orta sahada. O aklımda kalmış mesela. Cidden iyi bir oynamıştı. Uzaktan golü vardı. Bunlar Euro iki bin yirmi dörtten beri beraber oynayan futbolcular. Yani kesinlikle dikkat etmemiz gereken bir takım. Hocaları zaten Lucescu. Türkiye'yi iyi tanıyan, defalarca Türkiye'de takım çalıştırmış bir hoca uzun bir süre. Futbolcularda ise Türkiye'nin yapısını iyi bilen, Türk futbolunun yapısını iyi bilen Cicaldau, Morutan zaten bilirsiniz. Galatasaray'ın eski oyuncuları. Onun, onun dışında Draguş, e, Sorescu Gaziantep'ten birçok Türk Türk liginde oynayan futbolcu var. Yani kesinlikle zor bir maç olacağını düşünüyorum. Şimdi Bulgaristan maçına baktığımız zaman ya Bulgaristan'ı belki hemfikir olmazsınız ama ben zor yendiğimizi düşünüyorum. Ya Bulgaristan'a karşı şimdi nasıl diyeyim, birinci yarı gayet güçlü bir oyun sergiledik. Çok güçlü bir oyun sergiledik ama o kapalı defansı açmakta çok zorlandık. Bulgaristan defansı ilk yarı çok kapalıydı. Kesinlikle çok zorlandık. Şa- güzel bir penaltı aldık. Hakan da güzel bir şekilde bitirdi. İlk golü öyle attık. Onun dışında ikinci yarı başladığında fark etmişsinizdir. Türkiye biraz oyundan düştü. Oyundan düştüğü sırada ben çok fazla şekilde yani inatla hocadan bir takviye bekledim. Montella'dan oyuncu değişikliği falan bekledim. Mesela Barış'ı atsa kesinlikle ben Barış'ın o oyun temposuyla Bulgaristan üzerimize gelirken kesinlikle o geçiş ataklarında iş yapacağını düşünmüştüm. Ama Barış'ı atmadı oyuna. Yani bu bende soru işareti oluşturdu. Acaba İs- İspanya maçına sakladı falan mı diye. İspanya maçında da iyi oynadı. Gerçekten. Ya bu bende soru işareti yaptı. Montella hocamız geç oyuncu değişiklikleri yapıyor. Yani bilmiyorum. Belki siz eleştirirsiniz, eleştirmezsiniz ama ben bu konuda hocayla hemfikir değilim pek. Yani Bulgaristan'dan bir gol yesen ya bir daha o defansa ikinci golü atman çok zor. O bir gerçek. O sırada da Bulgaristan çok fazla bastırmıştı. Topla oynayan taraf Bulgaristan'dı.
Yani hatırlarsınız, sekans sekans hatırlarsınız maçı. Onun dışında attığımız ikinci gol zaten kendi kalesine atılan bir gol. Yani ben Bulgaristan'a karşı zorlandığımızı düşünüyorum. Organize bir golümüz yok. Tam organize ataklarımız tabii ki var. Ama yani organize güzel bir golümüz olmadı. Onun dışında em, İspanya, şimdi baktığımız zaman İspanya maçına gelecek olursak, İspanya maçında da gayet güzel performans ortaya koyduk. Fırsat bulamayan oyuncularımız gayet iyi performanslar ortaya koydu. Salih Orkun olsun. Ee, ama defansif olarak bence çok fazla zaaflarımız vardı. Defansta benim iyi diyebileceğim bir tek Merih Demiral vardı. Bir de Zeki Çelik beklediğimin üstünde bir performans sergiledi. Kötü değildi yani. Eksik oynamadı. Merih Demiral tek başına defans toparladı bence. Yani diğer oyuncularımız Samet ve Çağlar. Çağlar bir nebze iyiydi de Samet abi, yani Samet'i milli takıma almak ya bilmiyorum. Bence çok doğru bir karar değil. Montella hocamızın o karardan dönmesi lazım. Romanya maçının taktiksel kısmına gelecek olursak Romanya ile kendi evimizde oynayacağız. Kesinlikle sizin de beklediğiniz üzere baskın bir oyunla başlayacağız. Yani Bulgaristan'a veya Gürcistan'a başladığımız gibi kendi evimizde dominant bir oyunla başlamaya çalışacağız. Ama dediğim gibi kapalı defansları açmakta zorlanıyoruz. Tehlikeli bir kontra atakta rakibin tehlikeli kanat oyuncuları var. Deniz Man, Olimpiu Morutan tarzı tehlikeli oyuncuları var. Yani bunlara karşı önlem almak şart. Ben kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Tekrar söyleyeyim. Zor bir maç olacağını düşünüyorum. Yani bakalım hayırlısı olsun. İnşallah turu geçeriz. Umudum bu yönde.